Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sürpriz bir yerdeyiz. Ordu Perşembe'deyiz. Evet, şu anda balıkçı barınağındayız. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle göstereyim limanı. Evet, şimdi balıkçı barınağına biraz da şuradan bakalım. Burası Kacalı Mahallesi. Mendirek diye geçiyor. En sakin şehir olarak Türkiye'de burası söylenmiş. Şu anda akşam üzeri olduğu için
Hani
ışıkta inşallah bir sorun olmaz.
Perşembeye bakalım mı?
Şöyle Perşembe'ye
Kacalı Mahallesi.
Vona diye geçiyor burası. Eski ismi Vona'ymış. Şuraya zoom yapamam herhalde, değil mi?
Rutubet var ya.
Böyle de keyifli bir yolu var. Yani akşamları kafa dinlemeye geleceksiniz. Böyle gelir oturursunuz. Gerçekten sakin şehir dedikleri kadar var. Bir de Seferihisar. Türkiye'de bir Seferihisar, bir de Perşembe böyle geçiyor zaten.
Cityslow.
Cityslow diye geçiyormuş. Burası böyle küçük bir belde. Kendi halinde sakin bir yer.
Tekrar merhaba. Perşembe Aktaş plajına geldik. Perşembe'nin yegane plajı. Gördüğünüz gibi şu an tadilat aşamasında, bu yaz açılacak. Aktaş denmesinin nedeni de karşıda gördüğünüz kayalıklar. Çok güzel bir deniz. Deniz suyu şu an Haziran'ın 12'si filan. Deniz suyu gayet sıcak. Eski Vona Oteli. Burada Vona Oteli vardı. Çok güzel havuzlu bir oteldi. Yalnız hastane olacak diye kapatıldı. Ardından tekrar açılmadı.
Ordu Perşembe Dereiçimi mahallesindeyiz. Çok konuşmaya gerek yok bence, sizi doğayla baş başa bırakıyoruz.
Evet, iskeleye geldik şimdi. Sahil kenarı ve iskele. Oo, çok tatlı. Bir kafeterya var.
İskeleyi çek. Kabotaj bayramı olduğu zaman buraya tekneler yanaşıyor. Kabotaj bayramında 1 Temmuz'da teknelerle beraber gezintiye çıkıyorlar.
Oo.
Çok eski bir iskele burası. Önceden daha uzundu. Bir miktarı yıkıldı. Dalgalar yıktı. Boyamışlar gene.
Güzel olmuş. Şuradan aşağı inebiliyoruz değil mi?
Evet.
O zaman inelim bakalım.
Şuradan bakalım mı biraz denize?
Bakalım. Buradan atlamak yasak mı? Atlayabilirim.
Değil mi?
Ah. Görüyordur inşallah.
İnelim mi?
İnelim.
Çok rüzgarlı.
Şöyle iskeleden bakalım Perşembe.
Efendim?
Deniz tarafından da Perşembe böyle işte.
Evet.
Güzel ama değil mi? Ben seviyorum.
Çok güzel. Burada deniz görmeyen ev yoktur herhalde.